Merhabalar arkadaşlar. Yine farklı bir videomuzda beraberiz. Şimdi bu videomuzda size arkadaşlar klasik bir model göstereceğim ama bu klasik modelden birçok şey yapılıyor. İşte ne bileyim battaniyeler yapılıyor arkadaşlar. Hem bebek hem büyükler için ya da özellikle çocuklar için pançolar yapılıyor. Kız çocuklar için özellikle diyeyim. Yetişkinler için şallar yapılıyor arkadaşlar. Klasik bir model hala ama gerçekten hala kullanılan güzel bir model. Şimdi ben size bu modeli göstereceğim tekrar arkadaşlar. Eminim siz de gördüğünüz zaman göz aşinalığınız olacaktır. Unutanlar için tekrar hatırlatma yapalım arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda bu örnekten panço yapımını göstereceğim size vesaire. Farklı aslında bir panço örneği göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bu modelimizin nasıl yapıldığını hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bebe yünü kullanacağım ama tığım biraz kalın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tığım biraz kalın arkadaşlar. Ama ipim bebe yünü. Niye böyle kullandım onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben bebek battaniyesi yapıyorum. Hem daha yumuşak oluyor arkadaşlar. Tığ kalın kullandığımız zaman yaptığımız örnekler daha yumuşak oluyor. Tığımızı ince kullandığımız zaman birazcık daha sert oluyor arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 5 tane zincir çektikten sonra ilk zincirimizle birleştiriyoruz. Şöyle birleştirdik arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi bir kere doluyoruz. Halkamızın ortasına batıyoruz. Şöyle iki seferde çekiyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi bir kere daha yapıyoruz. Şöyle. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Pardon, 2 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yine aynı halkaya batacağız arkadaşlar. Şöyle.
Yine 3 kere batacağız. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz gene. Yine aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Yine 2 zincir çektim. Yine aynı yere 3 kere batacağım arkadaşlar. 2 zincir çektim. Şu ilk yaptığım arkadaşlar trabzanın hemen tepesine batıp şöyle çıkıyorum. Bir kere daha yan taraftakine batıp çıkıyorum ve son kez şuradakine arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yuvarlak şöyle delikli bir modelimiz oldu. Şimdi devam ediyoruz. 3 tane zincir çektim. Şu kısma arkadaşlar şöyle yine üçlü trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Yine aynı yere battık arkadaşlar. 3 kere yine dolduracağız orayı. 3. Şimdi 2 zincir çektim. Karşı taraftakine şuraya batacağım arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çektim arkadaşlar. 3 tane trabzan yaptıktan sonra yine aynı yere batıyorum. Yine üçlü trabzan yaptım. Yine 2 zincir çektim arkadaşlar. Karşıdaki üçüncü deliğe battım. Yine 3 tane trabzan yaptım. Yine 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Yine bir üçlü trabzan yapacağız.
2 zincir çekiyorum ve şu son deliğe batıyorum arkadaşlar artık. 3 tane yaptım. Yine 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yine 3 tane trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. Yine şu 3 tane yaptığım trabzanın ortasındakini arkadaşlar. Şu ikincinin şöyle tepesine batıyorum. Şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Sonra yanındakine. Sonra da şu zincirin ortasına bak. Bir tane şöyle zincir çekiyorum. Ve bu kısmı bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi kopartıyorum. Şimdi ipi kopardım arkadaşlar. Şimdi ipimi koparmıştım arkadaşlar. Şimdi üstüne farklı bir renk yapacağım. Şöyle ipi altına alıyorum. Şöyle ipi geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane düğüm atacağım. Şu iki ipi de aynı yere şöyle alıp devam edeceğim. 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapacağım. 2 tane zincir çekip yine aynı yere 3 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Şu ara. Şimdi 2 zincir çektik. Bir tane trabzan yaptık. Buraya da 3 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyoruz. Şu köşeye geldik gene.
Buraya da önce 3 tane yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıp yine 3 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aradaki zincir sayıların hepsinde 2 tane arkadaşlar. Yine 2 zincir çektim, buraya battım. 2 zincir çektim. Yine köşeye 2 zincir çektim. Yine 3 tane batıyorum aynı yere arkadaşlar. Buraya da 3 tane trabzan yaptık. Yine 2 zincir. Bu modeli isterseniz arkadaşlar böyle renk renk yaparak büyütebilirsiniz. Yani işte pembeyi kopartıp daha sonra kenarına işte farklı renkler, yine beyaz pembe beyaz pembe diye büyütebilirsiniz. İsterseniz bunu burada yine kopartıp yine farklı olarak böyle modeller yapıp birleştirebilirsiniz arkadaşlar. İki şekilde de gayet güzel duran bir model. Şimdi son iki tane zincir çektik. Yine ortadaki arkadaşlar trabzanımıza şöyle tepe kısmına batıp çektik. Sonra yanındakine yine geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle son bir zincir çektik ve ipimizi koparttık arkadaşlar. Modelimizi dediğim gibi isterseniz farklı renkler ekleyerek arkadaşlar büyütebilirsiniz.
Yani işte dediğim gibi üstüne bir sıra beyaz, sonra yine bir sıra pembe vesaire diye büyütebilirsiniz. İsterseniz böyle parçalar yaparak birleştirebilirsiniz. İki şekilde de gayet güzel olan klasik ama hala günümüzde fazlasıyla sıkça kullanılan bir model arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi beğenmişsinizdir bu modelimizi, örneğimizi. Şimdilik hoşça kalın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.